Catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the thirty-five.
Zirve tek kişilik değildir, gel beraber çıkalım.
Been awake for days, so we out living life in the night.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
Selamlar arkadaşlar, ben şu ByDost olarak bildiğiniz Arda, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bugün yeni gelmiş bir itemle Growtopia'daki en hızlı kişi nasıl olursunuz onu göstereceğim. Ee, yanımda Berat var. Berat hoş geldin. Berat konuşamıyor. Berat chatten yazacak. Yaz lan. Yaz. Arkadaşlar bu arada B Y Dost B F G World'ünde B F G açacağım. Ee, bir V L karşılığında empty, yani tamamı bitene kadar ve bayağı bir lazer grid stoğumuz olacak. Ee, yetmiş seksen bin blok da olabilir, bilmiyorum. Daha ona karar vermedik. Ama Gaia'nın açılması lazım. İşte Gaia açacak, onu alacağım. Make Plant'ı aldım falan filan. Neyse. O zaman hadi şimdi gösterelim item'ı. Şimdi arkadaşlar item'ın adı nerede lan o? Heh. Sliding Penguin. Yani e, kayan penguen. Sliding'in tam Türkçesini bilmiyorum, kusura bakmayın. E, Sliding Penguin işte böyle kaydırıyor seni. Bakın görüyorsunuz şu an. Bir saniye arkadaşlar, A F K'yim, hemen geliyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın. Evet. Buraları kesmeyeceğim. Çünkü zaten video çok kısa olacak. O yüzden biraz uzatmam lazım. Dur vurma Berat. Şimdi arkadaşlar Berat gel şuraya. Gel buraya. Dur şurada. Bekle kahvemi içeyim. Kahve nerede? Bak hazır mısın? Başla. Arkadaşlar şimdi hızı izleyin. Bak Berat'a nasıl fark atıyorum bak. Çocuk arkada kaldı. Böyle bir şey yok. Şimdi bir tane Geiger World'ü bulalım. Bir saniye arkadaşlar. Ara World'üne gidelim abi. Girerse tabi. Çok şey olduğu için abi, ne denir? E, lag olduğu için oyunda girilmiyor. Arkadaşlar bu arada e, büyük bir çekiliş yapacağım. Neyse buraya girilmiyorsa şurayı deneyelim. Büyük bir çekiliş olacak. E, onu daha kararlaştırmadım. Onun videosunu atarım ben size. Arkadaşlar şimdi. Abi World'e girdim, şey oldu. Bir saniye. Dur ya. Heh, tamam attı. Aşağıda şey var mı? Benim istediğim varmış. Tamam. Gelin şimdi abi. Berat gel.
Şimdi arkadaşlar burayı sadece izleyin. Baksana abi hıza. Bak kafein mod removed. Ona rağmen ya tamam diyeceksiniz işte bu oluyor. Lag'a bak abi. Bu da çok hızlı götürüyor ve kahveyi içince efsane bir hızlı oluyorsunuz böyle. Ya e, çekiliş oluyor ya, giveaway. Onlara ne yapıyorsun abi? Basıyorsun bunu. Bak bak bak. Aa, portalı unuttum orada. Ya arkadaşlar <laughs> böyle işte. Ee, şu an Discord sunucumuzdayız. Berat'ı aldım yanıma işte. Zaten biliyorsunuz Berat'ı video başında söyledim. Discord sunucumuz açıklama ve yorum kısmında. Oradan katılıp siz de videoları çıkma şansını yakalayabilirsiniz. Ee, Berat'a da bu item'ı verdiği için teşekkür ediyorum. Hediye etmedi ama videoluk verdi yavşak. İnsan hediye eder. Al senin olsun der lan. Ee, neyse. Berat, söylemek istediğin bir şey var mı? Çocuğu kaybettik lan, bir dakika. Berat neredesin ama? Berat en iyisi sen ByDost B F G'ye gel de. Arkadaşlar V R mi kasmak istiyorsunuz? Tüm B F G World'leri yalan mı? O zaman ByDost B F G. Ya sadece küçücük bir ücret karşılığı. Bir veli abi. Bir veli ya oyunda Türkiye gidiyorsun ya da herhangi bir world'e. Rastgele birisine şov girince zaten sana birkaç diamond lock gösteriyor. Ya bir V L veriyorsun, tamam mı bak. Geldin world'e. Dedin e, ben rent alacağım. elli altmış bin blok lazer grid. Biz size small lock'a ekliyoruz. Geliyorsun abi tak tak tak. MacPlant hazır. Gaia da alacağız. Stoğumuzu da yapacağız. Gaia açıldığı gibi e, aklımda bazı video fikirleri var. İşte B F G World ile alakalı. Neyse. Bu video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. iki D L çekilişe de katılmayı da unutmayın. Onun da daha çekilişi var. Evet Berat'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı? Salak yazana kadar video bitmiştir. <laughs> Kanka tamam sen yazma. Boş ver. Neyse bu video bu kadardı dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.